Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün farklı bir iş. Tek şiş deniliyor. Tek şişle farklı bir örnek başlayacağım. Önce zincir çektim. Biraz uzun geldi. Bu şekilde biraz gevşek zincir çekiyorsunuz. Bunu bir sıra gittim. Bir sıra ördüm, döndüm. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim zaten. Bunu tığ gibi kullanıyorsunuz ancak tek şiş, tek tığ, iki uçlu benimki. Bunların tek normal burası kapalı, bu kısmı açık olan var. Tığ şeklinde. Kullanımı da çok kolay ve zevkli. Şimdi ilk ilmeğimi normal zincir çekip bırakıyorum. Sonrasında ipimi alttan alıyorum. Alttan alıyorum. Hemen bu iki ilmeği birden alıp çekiyorum. Alttan alıyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Alttan şöyle bir görüntü oluyor. Sıkmadan gevşek bırakarak devam ediyorsunuz. Benim yapacağım ürünü her zaman olduğu gibi bitirdiğim zaman bitmiş haliyle bir video çeker sunarım arkadaşlar. Sayısına göre ölçüsünü de vereceğim arkadaşlar. İsteyen ölçüye göre sayısını ayarlayabilir. Evet, geldim sonuna. Şimdi böyle geliyoruz. Dönüşü nasıl yapıyoruz? Onu görelim. Hemen işte tığ vazifesi şu anda başlıyor. Birer birer. Şimdi iki iki almıştım ama birer birer çıkarıyorum.
Hepsini toplamıştım. Şu anda eksilterek evet. Gördüğünüz gibi tek şişle yapılan örneklerden sadece biri bu. Birçok örnek yapılabilir. Lastik gibi duruyor. Normalde şişle örülen e, ters düz, ters düz, ters düz, yani bir ters bir düz olarak yapılan lastiği andırıyor. Ama dokusu, e, istediğim dokuyu yakaladım, yumuşaklığı. Umarım güzel bir ürün olacak ve size tekrar göstereceğim bitmiş haliyle. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar. Ee, bittiğinde görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Hayırlı akşamlar diliyorum.